Değerli hanımefendiler, değerli beyefendiler, Ankara'dayız. Ankara'da military radar, yani askeri radar ve sınır güvenliği zirvesindeyiz ve bu zirveyle beraber bir fuar var. TÜRKPORT adlı savunma sanayii şirketinin GÖKÇERİ adlı mühim bir hava savunma sistemi var. Bu sistemle ilgili bilgiler alacağız. Kimden?
Berke Kılıç, Mekanik Tasarım Takım Lideriyim.
Berke Kılıç, Mekanik Tasarım Takım Lideri, TÜRKPORT adlı savunma sanayii şirketinde dinliyoruz.
Takım lideri. Evet. Evet, e, arkanda gördüğünüz ürün aerostat sistemi. Biz de GÖKÇERİ adını verdik. Sistemin amacı uzun süre boyunca yukarıda görev yapabilmesi ve orada sınır güvenliğini sağlaması. Şu an Gabar'da yirmi bir metrelik bir ürünümüz var. Biz bu ürünle oradaki petrol kuyularının sınır güvenliğini sağlıyoruz. Dışında gördüğünüz çeper TÜRKPORT firmasının sekiz yıllık bir Ar Ge'si sonucu ortaya çıktı.
Harika. Demek ki madde bir, TÜRKPORT firmasının bir argesi bu. Yani bizim halk dilindeki tanımı icat.
Evet.
Evet.
Bu icatın en büyük özelliği muadil ürünlerine göre yüzde otuz daha iyi bir süre sızdırmazlık yapısı.
Yani neyden bahsediyoruz? Çeperden.
Çeperin.
Yani bu gördüğümüz uçan aerostat sisteminin çeperi, kumaşı.
Evet, sistemin aslında asıl bileşeni bu. Bu da bizim helyumu içinde hapsetmemizi sağlıyor ve uzun süre bununla birlikte görev yapabiliyor sistem.
Peki efendim, TürkPort'ta GÖKÇERİ adlı savunma sanayii firmasının özel ve önemli bir icadı. Başka neler var?
Firmamızda bir de Göker adını verdiğimiz bir ürünümüz var. Aynı zamanda o da İHA sistemi ama yere bağlı olmayan bir sistem. Orada da helyum gazını kullanıyoruz. Bir de Hiza adını verdiğimiz bir ürün var. Bu da bir havan topunun modernize edilmiş hali. O iki üründe de Ar Ge çalışmalarımız şu an devam ediyor.
Allah kolaylık versin. Şu anda Gabar'da görev yapıyor. Hemen şöyle kenara çekilelim. Böyle bir kontrol ünitesine bağlı aerostat sistem ve ve çok mühim bir görev icra ediyor.
Şu an sınır güvenliği ve oradaki petrol kuyularının güvenliğini sağlıyor.
GÖKÇERİ karşınızdaydı.